Merhaba arkadaşlar, tamamen kaldığımız yerden devam ediyorum. Sizin için bir gün falan geçti veya iki gün falan da geçmiş olabilir. Artık kaç gün koyuyorsam, kaç gün arayla koyuyorsam o kadar gün geçti. Ancak benim için kaç gün geçtiği meçhul arkadaşlar. Pardon, benim için kaç gün geçtiği meçhul değil, benim için birkaç saniye geçti. Hemen videoyu durdurup hemen başlattım. Şimdi bu diyet 15 loyalty şey yapıyor. 5 prestij vermemiz gerekiyor. Beylerle loyalty'miz olsun. Savaşa gireceğiz çünkü. Arkadaşlar bakın manpower falan artıyor. Merchant'lar influence kaybetmiş ya. Hay Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, girer girmez böyle kötü haberler silsilesiyle karşılaştık. Şimdi şu ekonomiye bir bakalım bakalım. Şey azaltabilecek miyiz? Corruption paramızı. Evet, azaltabileceğiz. Gayet azalttık. Şimdi ordu şeyimizi arttıralım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ordumuz hazır. Ordumuz her şeye hazır şu anda. Yeni bir savaşa başlayabiliriz. Bunu diyelim. Bize Spy Network kursa ne olur, kurmasa ne olur ya Fransızlar. Bas. Gitsin. Kursunlar yani. Aman. Bu kadar umurumda değil. Üf. Bailiff'i öldürelim o zaman. 10 şey. Yoksa bir stabilite kaybedeceğiz. Stabilite de önemli bir şey arkadaşlar. Bas prestij. Zaten savaşa gireceğiz. Prestijimiz biraz düşük olsa da olur. Hemen askeri gücümüzü arttıralım. Regimental kamp yapabiliyoruz artık. Ya niye corruption'ımız artıyor? Hı? Niye böyle bir anda artmaya başlıyor corruption? Hemen ne yaparsak yapalım corruption artıyor. Değil mi arkadaşlar? Neyse, cami yapabiliyor muyuz? Sağlam şöyle. İşimize yarayacak miktarda para getiren. Evet, yapabiliyoruz. Şuraya bir tane dikelim şöyle. Başka ne yapabiliriz? Şurada 15'lik var bir tane. Başka bir yerde bir şey var mı? Sağlam işimize yarayacak türde. Üçlük var, dörtlük var. Şurada 16'lık var bak. Bir de şuraya yapabiliriz. Bir de burada yapalım ki para gelsin arkadaşlar. Üçlük, 16'lık, 16'lık derken arkadaşlar oluyor size 2-3 lira falan, oradan artı para geliyor. Bakın mesela, bakın taxation'a arkadaşlar 21 lira oradan geliyor. Yani o bayağı para demek 21 lirada az, az buz değil. Bir tane daha şunu arttıralım. Land maintenance'ımız şey olsun. Aha, Kırım iç savaş yaşıyor. Vallahi Kırım iç savaş yaşıyor. Kırım iç savaşta çok kötü bu. Kırım bizim dostumuz arkadaşlar. İleride de dostumuz olacak bir memleket. O yüzden kötü böyle olması. Hemen ne yapıyoruz? Bu kadar şeylere trade conflict mi yapalım?
Yok arkadaşlar. Nereye almaya çalışalım? Şuraları hep alalım ya. Hama'yı bir alalım. Hama mıydı burası? Evet, Hama. Hama'yı al diyelim. Tamam mı? Rahbay alsın buraları hep ya. Nereler varsa biz zaten kafamıza göre alacağız yani. Daha da aldıramıyoruz. Diplomatımız geri çekilmiş halde. Çok güzel. Hadi bakalım savaş şey yapalım. Kasus bellimiz nasıl yok? Heh, şimdi kasus bellimiz var. Kasus bellimiz var mı? Var. Yemen. Yemen'le dostlar. Kıbrıs ve Jerit'le de şeyleri onların. Tamam, şöyle bir savaşı ilan edelim biz. Fransa'yı çekemiyoruz zaten. Neden çekemiyoruz? Çünkü bize dostluk şeyleri yok. Bize borçlu oldukları bir şey yok. Neyse biz bir basalım bunu arkadaşlar. Bir savaşımızı ilan edelim. Bakalım paramız ne olacak? Hayır. Ölmeyin. Aman ölmeyin bak. Sakın ha. Bir şöyle gelin. Onlara destek ver. Yok. Bu kadar hızlı yapmayalım tabii ki arkadaşlar. Yahu nereye gidiyorsunuz? Takip edin lan şunları. Kaçırmayın. Ne işiniz var oralarda ya? Takılmayın oralarda oğlum. Bak hele nereye gittiler, nerede durdular arkadaşlar. Yani sırf beni uğraştırmak için böyle saçma sapan yerlerde duruyorlar. Nasıl biz bunları alırız. Ve aldık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Biz gelişmiş onlardan. Fena bir şekilde aldık. Hunharca onları aldık. Adım attığımız topraklara da mesela şunları da şuraya yollayalım. Şunları şöyle yollayalım. Buraları şey yapacağız. Ele geçireceğiz arkadaşlar. Buraya bir D bırak. Git. Buraya bir D bırak. Git. D'ye bastım değil mi? Aynen. Bu kadarlık mı D bıraktı lan? Sağlam bir ele geçirme yeri bıraktı. Yani Rahba'yı kontrol ediyoruz artık. Buraya da bir D bırak. Şöyle git. Tadmor'u ele geçirmişiz. Şimdi bunlar kimdi ya? <clears throat> Bu ikisi de bunların adamı mıydı? Öyle ayırdık. 11. 1.5. Şu sanki şuranındı değil mi? Bu dursun. Şu şuraya gelsin. Yok. Bu buraya gelsin. Şöyle gelsin hatta. Tamam. Oldu sanki şu anda değil mi? Aynen. Bunlar tamam mı? Aynen. Bunlar tamam. Şöyle bir grubumuz hazır olsun da arkadaşlar. Diğerlerini buradan tek tek yürütürüz. Şöyle. Çok güzel gidiyor şu anda savaşımız. Siz kimsiniz ya? Djerit. He? O İngiltere yeni düşmanını seçmiş. Biz. Osmanlı. Yani yeni rakibi diyeyim daha doğrusu. Yeni düşman demeyeyim de. Daha düşman olmamıza var. Ama rakibiz şu anda. 25.000 kişilik bir ordu bize doğru hareket etmekte. Biz de o zaman şuraya doğru gidelim de. Ya da şöyle duralım arkadaşlar. Onlara hareket ettirmeyelim.
Hayır, bize geliyorlar zaten. Burada dur. Hayır oğlum, burada dur. Hayır, gitme. Hayır. Siz desteğe gelin o zaman. Desteğe gelin. Desteğe gelin. Fazla asker kaybedeceğiz arkadaşlar. Bu sırada diplomatik şeyimizi arttırabiliyoruz. Onu yapalım. Evet, güzel oldu bunu yapmamız. Artık dok falan inşa edebiliyor haldeyiz. <clears throat> Hayır. Hayır, desteğe gelin oğlum. Desteğe gelin. Heh. Hah şöyle. Yani. Böyle çok garip bir savaş oldu arkadaşlar. Bunları takip etmeye gidelim. Burayı alıyor muyuz? Ne durumdayız? Bunda top var değil mi? Topçu birliği buraya gelsin. Şunlar hazır birleşmeden şuraya biz saldırıya gidelim. Grubu burada şimdi ezmiş olalım. Hadi bakalım ezebilecek miyiz? Biraz ezdik. Geri kaçıyorlar ama. Şöyle hareket edersek sanki. Ya da şöyle hareket edelim. Ya da şöyle mi hareket edelim? Buraya geliyor onlar da. Şöyle biz gidelim arkadaşlar. Bu adamlar artık nerede çıkarlarsa karşımıza. Öyle eze eze gitmeye çalışalım. En azından o grubu buradan içeri sokmayacağız şu anda. Bu taraf tamamen şu grupla halledilebilir hale gelecek. Yani bu birlikle şuraları hep alabiliyor olacağız. Öyle bakınız buradalar zaten. Şunları bir alabilirsek çok güzel olacak. Bohtan'ın benle olan ilişkisi iyileşmiş. Güzel, iyileşsin. Hemen bir şeye bakalım. Bir trade şeyine bakalım. Ne kadar arttırabiliyoruz. Oo, 1.50 1.50 arttırıyoruz aslında bunları ya. 5.90. 5.90. Bas. Acımadan bas. 5.90'sa acımadan bas. Bu kadar üretim yapılır mı lan? 5.90. Evet. Mahvettik adamları farkındaysak. Şuraya gidelim. Şurada bir kale var. Şu etrafı kalelerle çevrili buranın. Darna'da savaş olmuş. Biz tabii ki şuradan başlayacağız. Böyle İskenderiye oraları alalım. Yemen ordusu geliyor. Gelsin. Biz de onların peşinden gideriz. Nereye giderlerse geleceğiz peşlerinden artık. Bunları yolda kesebilirsek çok güzel olacak. Birkaç tanesini kesebildik yolda. Şunları burada halledeceğiz. Geliyoruz lan peşinizden. Hadi bakalım. Ve burayı hızlıca aldınız aldınız. Alamadınız işiniz var. Boş ver. Piety kazanalım. Piety kazanalım biraz. Bu arada şeyi almak üzereyiz. Hamayı geri aldılar. Lan. Orayı ben ne kadar uğraştım alabilmek için ya. Hemen çat diye geri aldınız. Üçlük ordumu umarım bunlar halletmemiştir. Üçlük denizcilerimi halletmişlerse fena sinirleneceğim arkadaşlar. Bunlara kök söktüreceğim. Korsanlarımı hallettilerse eğer. Hamayı aldık. Halletmişler mi? Halletmemişler arkadaşlar ama halletmelerine az kalmış. Şöyle gelelim. Bu adamlara geçit yok arkadaşlar. Siz kaç kişi yollarsanız yollayın geçit yok sizde. Bunu bir kere kafanıza sokun yani. Şöyle gidelim.
Şöyle geri dönelim. Şu adamları bir almış olalım. Hadi oğlum, alamadık. Buradan alalım. Heh. Dişmak mıdır, dimşak mıdır nedir, onu ele geçiririz artık. Çok güzel. Siz burayı alın. Dumyat'ı almışlar. Alsınlar. Buradan daha geçemez bunlar. Kaç ne yaparlarsa yapsınlar. Buradan daha geçemezler. Durmadan asker basıyorlar. Şurada birikecekler. O yüzden biz hemen şurayı alalım. Onlar fazla birikemeden yılanın başını ezelim. Şuraya doğru ilerleyelim. Karak Kalesi var burada. Karak Kalesi'ni alsak iyi olur. Bak şurada da 5 kişilik bir grup var. Timurların iç savaşı olmuş. Güzel. Güzel. Timurlar bizim galiba düşmanımız da halen. Bu ne? Maksimum 7 level kaleyle savaşabiliyoruz burada. Burada savaş olacak birazdan. Ve oldu. Daha halen askerleri nasıl kalıyor bunların ya? O kadar adamları mahvettik, astık, kestik. Halen nasıl burada karşımıza adam çıkartabiliyorlar? Şu Memlüklerin donanması güzel ya. Sağlam donanması var arkadaşlar adamların. Yani öyle inanılmaz donanmaları yok ama yani sağlam yani adamların donanması. Yani öyle güvenilir bir donanması var. Öyle yok dosta şey bilmem neye korku verecek tarzda güçlü bir şey değil ama hemen şu sonuncuyu da bitirelim. Production'ımız artsın. Paramıza bakalım ne durumda. İnanılmaz artabilir her an paramız. Evet ve gördüğünüz üzere production'ımız resmen birlik arttı. Çok iyi arttı ve ama o bize bir böyle modifier vereceği için hani bu arttıkça daha çok artacak. Ne kadar şu üretim yaparsak mesela şundan falan yapabildiğimiz zaman bu daha da çok artacak. Hele şundan bundan yaparsak ooo. Bakalım şimdi ne kadar neyimiz var. 4.24 var arkadaşlar. Bas. Bas 4.24 Halep'e. Bakın buradan ticaret yolu geçiyor şöyle. Bakın şuralardan hep ticaret yolları geçmekte. Geçsin, çok güzel arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi gidiyor şu anda her şey. Savaş da istediğimiz gibi gidiyor. Şuraya gidelim. Şunların için işini halledelim. Ve hallettik mi? Hallettik arkadaşlar. Adamların canını okuduk bunların da. Gördüğünüz gibi kaçıyorlar. Nereye kaçsak diye düşünmekte bu dostlarımız, düşmanlarımız. Şöyle siz buraya, yarınız buraya gelin. Ne oldu? Barış mı istiyorsun? Ha? Yok ya. Barış marış yok sana. Allah Allah. Sen tut öyle şeyler yap. Bir de barış iste. Şu arkadaş buraya gelsin. Oradan da şuraya geçip çok güzel. Geçemiyorsa orada dursun. Bu arkadaş niye burayı kaybettik lan? Nasıl kaybederiz orayı biz ha? Anlamadım arkadaşlar orayı neden kaybettim ama Kırım'la bir daha ben evlilik yaparım. Neden yapmayayım? Memlüklere bir ajanını karşılaşmışız. Stabilitemiz güzel. Corruption'ımız hiç yok. Çok güzel. Paramızı azaltabiliriz. Rönesans'a doğru gidiyoruz şu anda. Barış olmak istiyor. Hayır.
Üf. Ne yapacağız artık? Kaybedeceğiz o kadar. Olsun yani. Öleceğiz. Administrative power kaybedeceğiz biraz. Şimdi biraz daha ticaretimizi arttırabilir miyiz? Nerelerde ne oluyor arkadaşlar? Nereye basayım? Nereye basayım? Nereye basayım? 1.22 var. 1 var. Sanırım 1.22 Selanik. Ve sonra şurası var. O iki yerden başka da öyle yüksek veren yerimiz yok. Olmadığı görülmekte daha doğrusu. Fayyum'a gidelim bununla da. Çok iyi yıl geçirmişiz. Güzel. Oo, siz durun. Siz durun ya da siz de gelin. Siz de gelin. Hayır oğlum, öleceğiz. Öleceğiz arkadaşlar. Öleceğiz. Öleceğiz. Hayır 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 hayır. Yardıma gelin lan. Yardıma gelin. Şunlara yardıma gelin. Neyse, bunları halledebildik. Şu onluk şu adamları takip etsin. Nereye gidiyor? Baht'a gidiyor. Oradan büyük ihtimal şuradan kaçacaklar. Şunları takip edin. Bir adamlara nefes aldırmayın. Şu adamlara asla nefes aldırmayın. Peşlerinden gidin. Evet. Fayyum bizim elimizdeymiş. <clears throat> Fayyum nerede? Burada. Güzel. Güzel. Şuraya yollayalım. Bizim dost, bu düşmanlarımız nerede ya? Hı, buradalar. Burada savaş olacak. Cenk edeceğiz adamlarla. İskenderiye de bizde. Çok güzel. Çok güzel. Kahire'yi de alırsak artık daha önümüzde ne kalır değil mi? Karak'ı almışız. Böyle arkadaşlar bu Memlükleri o yüzden kullanıyorum. Böyle saçma sapan yerleri var arkadaşlar yani. O İtalya mı? İtalya mı şey oluyor? Vay, İtalya Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan ayrılıyormuş arkadaşlar. Ayrılsın. Bizim işimize gelir. Dujerit bunlar mı? Bunlar. Tripoli kimle? Tlemcenli dost. Güzel, güzel. Güzel, çok güzel. Aha, adam var. Sirt'i ele geçirmişiz. Beylikler artmış. Güzel, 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 güzel. Karak'ı bir daha alacağız. Güzel. Hadi oğlum alın şunları. Çok güzel. Bunları da aldık. Bakalım nereye kaçabilecekler. Nereye kaçıyorsunuz lan? Nasıl benim üstümden geçersin ya? Sen bunu nasıl yaparsın? Sen kim? Sen 3 milyar. Evet, buradalar dostlarımız. Tutup şunu şöyle yollayalım. Daha gelemesinler oraya. Burada onlarla kapışacağız. Çok güzel. Hadi oğlum alın. Hadi alın. Çok güzel. Çok güzel. Bu savaş da bizimdir. <clears throat> Bunlar Tarana'da kalsın. Bunlar Bardia'ya gelsin.
Bayağı bir şu an savaş durumu mevcut. <clears throat> Daha ticaret merkezi nereye yapabilirim? Yapabileceğim böyle sağlam bir ticaret merkezi var mı? Var. Konya var. Yani o kadar sağlam değil de şurası falan var. Hamit var. Başka da şuralar muralar yok sanırım. Evet. Oralar falan yok. Hamide yapalım bir tane. Hamide yapmış olalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi bu diğer dostlarımız şurada bir yerde karşılaşacağız onlarla. Büyük ihtimal şuradadır. Burada mı? Yok. Bingazi'de mi lan? Evet, Bingazi'de. Bunlarla burada artık bitirelim artık şunların işini ya. Vallahi yetti artık. Evet, işlerini bitirdik sonunda. Böyle saçma sapan Afrika yerlerinden gelip arkadaşlar kendilerini bir şey zannediyorlar. Bakın burada bir tane daha adam gelmiş. Şimdi yarınız buraya gitsin. Burada savaş burada. Savaşalım. Siz şöyle gelin. Siz artık şöyle gelin. Yani birini alıyorum, biri gidiyor. Birini alıyorum, biri gidiyor arkadaşlar. Burada yapacağımız bir şey yok galiba. Bunları böyle alalım. Buraya doğru kaydıralım bu birliğimizi. Sanırım buraya kaçacaklar. Bingazi'ye kaçacaklar. Kaçırtmayalım onları. Evet, kaçırtmadık gördüğünüz üzere. Canlarını okuduk. Şu Dijerid'i de alalım. Ne olur ne olmaz. Yani bu Kahire ne kadar güçlü bir yermiş böyle ya. Bir alamadık yani. Topçumuz var mı? Yok. Burada var mı topçu? Var. Sen git Kahire'ye. Koş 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 koş. Git Kahire'ye. Kahire'de takıl. O artı 13 artıyor ya. Ticaretimiz çok iyi oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi acaba böyle olmasının nedeni şeyleri ele geçirdiğimiz için mi? Bu İskenderiye şu anda bizde ya. Burada savaş oluyor ya. Burada pek ticaret olamıyor dolayısıyla. O yüzden böyle süper artışlarımız var. Hı? Ne dersiniz? Ha. Trade'imiz nasıl? Yine bir yer yapabiliyor muyuz? Güzel bir yer. Sanırım şuraya yapalım. Konya'ya yapalım. Oraya da bir ticari merkez kuralım. Ya birlik birlik adamlarla arkadaşlar gelmişler. Bakın şurada şeylik taslıyorlar ya. Bakın Minya'yı geri ele geçirmiş adam. Ya sen kimsin? Böyle birlik birlik adam gelmiş. Onlarla savaş kazandığını zannediyor. Minya'yı geri almışız en azından. Siz şöyle gelin. Oraları alalım. Tek tek alalım. Sizi doğduğunuzda pişman edeceğim. Ama burada söylüyorum. Sizi doğduğunuzda pişman edeceğim Memlüklüler. Vallahi yetti artık yani ya. Bu kadar olur mu ya? Ya adamlar nasıl %50'deler ya? Nasıl? Nasıl? Nasıl oluyor böyle arkadaşlar? Bakın Süveyş'i aldılar yeniden.
Biz Darna'yı almışız. Karga'yı almışız. Buraları bile almışlar adamlar ya. Saçma sapan yerleri almışlar. Şu aslında Kaire'yi bir ele geçirebilirsek sanırım dananın kuyruğu orada kopacak arkadaşlar. Orayı bir ele geçirsek yani. Ya çok güzel olacak. Ya siz nasıl adamlarsınız ya? Bir çıkmayın önüme. Enflasyon artsın. Şu an için artabilir, sorun değil. %2'lik bir enflasyon hiç sorun değil bizim için. Evet arkadaşlar, adamlar bir yerden şey getiriyorlar. Stabilitemiz artı 2 oldu be. Vallahi çok iyi. Artı 2 olması büyük mucize. Çok iyi. Yani şu saçma sapan yerlerden şu Maan'dır, Karak'tır bilmem nedir. Oralardan adam getirip duruyorlar arkadaşlar. Nasıl 47 olur bu? Arkadaşım her yeri, her savaşı kazandım. 50 idi, nasıl 47'ye düştü bu ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Siz gelin lan şuraya. Gelin şuraya, onlara gücünü gösterin. Sina'yı bir daha almışız. Şu gençler buraya gelecek. Hadi alın artık şurayı. Hadi be. Gazze'yi alın bari. Oh be. Kahire düştü. Sonunda Kahire düştü. Çok güzel. Kahire düştüyse şuraları alabiliriz demektir. Sina'yı geri alalım. Burayı kesin alacaklar bunlar. Çok güzel. Şu adamları bitirelim. Burada yeni doğmuşlar baksana. Bunları alalım. Şurayı alalım. Siz şurayı alın. Cufra'yı ele geçirmişiz. Güzel. Bak Tatooine burada arkadaşlar. Tatooine Desert var ya arkadaşlar. Star Wars'ta. Nerede olduğunu merak ediyorsanız işte tam burada. Asvan'ı ele geçirmişim. Azir'i ele geçirmişim. Bir sürü bir yere ele geçiriyorum. War Exhaustion mu oldu? Bu ne? Millet barış istiyor diyor ki. Bu arada arkadaşlar artı bir land force limitimiz artıyor. Kaç? 180 istiyor ama. Cami bize bir şey kazandırır mı? Çok az şeyler kazandırıyor ya cami. 0-10 falan kazandırıyor aslında bazı yerlerde. Oraları yapabilirim arkadaşlar. Şuraya mesela yapabilirim. 15, 13'lük falan oralara yapabilirim. 10 var şurada, hem de Anadolu'da. Oraya yapayım iki tane daha. Şu an için daha önemli olan para. Paramız az çünkü arkadaşlar. Yani az değil de çok da değil. Bunlar neden şey gibi? Korsan bayrağı gibi. Hicaz bayrağıymış arkadaşlar. Tüm Hicazlılardan buradan özür diliyorum. Bayraklarını korsan bayrağı zannettiğim için.
Evet, galiba bütün Memlüğü alabilir duruma geleceğiz. <laughs> Yani her yerlerini ele bil fiil ülkeyi ele geçirmiş olacağız adamların. Siz de gelin lan şuraya, topunuz vardır belki. Tatooine'i de almışız. Çok güzel. Daha burada nefes aldırmıyoruz adamlara. Hemen gelip şuraya saldırtalım dostlarımızı da. Şu kaleyi alsınlar. Barış isteği varmış. Şimdi bakalım nasıl barış, neler yapabileceğiz. Alculu al. Şunları bir kere al, tamam mı? 55'lik overextension mı? Dur. Bunları alma. Tut. Şunları al. Kayre'yi Mayre'yi al, tamam mı? Şu güzel Süveyş'i al. Bu bölgeleri alalım. Başka. Antakya'dan, Gazze'den, Halep buralardan şeylerini çıkartsınlar. Başka. Para versinler. Para vertebral arkadaşlar. Para vertebral 54. O 54.5 agresif expansion'ımız olacak ama aynı zamanda %76'lık bir şeyimiz olacak. Ama çok güzel şeyler elde edeceğiz. Şunları geri alsak ne olur? Daha fazla para arttırabiliyor muyum? Arttırıyoruz lan. Şunları hiç koru olsun bu adamların ya. Ne olacak? Korlarını olsun orada, ne olacak? Antakya'da falan olabilir korları yani. Ama hiç umurunda değil. War reparations verebiliyor muyum? Hayır. Şimdi bu koru geri alabiliyor muyum? Hayır. 414 lira versinler bana. Çok güzel. Ve kabul ettiler arkadaşlar. Yiyorsa kabul etmesinler zaten. Çok güzel. Şimdi bu korlarımızı halledelim. Kor yap. Her yeri kor yap. Kaç sene? 1494'te bir senesi var. Çok güzel. Çok güzel değil de aslında o kadar. Yine de güzel yani. Şimdi ticaretimiz. Buralara kor yapıyoruz. O yüzden şey yapamayız. Paramız ne alemde? Corruption'ımız ne alemde? Her sene 0.34 corruption. Defender of the Faith yapabiliriz. Artı bir misyoner veriyor. Ordularımızın morali artıyor. Yapmayalım onu şu anlık. Ne yapalım başka? Çok güzel ya. İskenderiye bizim kontrolümüzde galiba şu an, değil mi? Trade'e basalım. Evet. İskenderiye, Halep, Malep hep bizim kontrolümüzde şu anda. Çok güzel. Hayt. 2.16'lık alıyoruz. Buradan. Evet. Buradaki artık bütün ticareti İstanbul'a taşıyabiliriz. Öyle olursa da çok kafamız rahat olur arkadaşlar. Ne? Artı 426 mı? Ha. Aylık gelen parayı şey yapıyormuş. Ben dedim ne oluyor? Kaçta? %0.45'te enflasyonumuz. O kadar şey değil. Corruption'ımızı şey yapmamız lazım. Buna bir icabına bakmamız lazım. Evet. En fazla yapabileceğim ne? Şunu azaltalım. En fazla yapabileceğim ne?
Arttır biraz daha. Tamam. Bir sene şöyle idare edebiliriz bence. Bir sene sıfırdayken. Değil mi? Bir sene böyle idare ederiz arkadaşlar. Bu şeyi. Core yapana kadar buraları. Buralarım core değil. Yani burası da core yapılıyor. Çok güzel. Birkaç tane yer aldık ama adamları baya baya uğraştırdık. Baya baya uğraştırdık arkadaşlar. Baya baya canlarını okuduk. Ne uğraştırması hatta. Şimdilik. Şu orada hepsini toplayalım. İkiye bölelim direkt. Aynı yerde toplayalım. Hatta İskenderiye'de toplayalım. Hatta Kahire'de toplayalım. Kahire'de bu kadar adam barınabilir bence yani. Koca Kahire sonuçta. Split in half diyelim. Şöyle yarısını da şuraya alalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Her şey istediğimiz gibi gidiyor arkadaşlar. Fark ettiğimiz üzere. Memlüklülerin ticaret noktalarını ele geçirdik. Memlükler artık bizim. Buralar bakın İskenderiye, Halep, Malep bütün kontrol benim altımda şu anda. Benim ellerim altında. Başka ne yaptık? Halep, direkt Halep benim elimde değil mi? Evet bak. Direkt Halep benim elimde. Hayır. Advisor'ım ölmüş. Şunu almak isterdim ama o kadar maalesef param yok. O yüzden bunu alıyorum. Artı bir gelecek oradan. Şu an diplomatik gücüm çok düşük olacak ama olsun. Evet arkadaşlar, İskenderiye bizim elimizde. Halep bizim elimizde. Akdeniz ufaktan bir gölümüz olmaya başladı. Kıbrıs Mıbrıs'ı da alırsak buraları daha güçlendirebilir duruma geçeceğiz. Memlüklüleri artık bitirmemiz lazım. Aa, Memlük en Meşrik. Memlük en Meşrik arkadaşlar. Bunlar aslında isyan misyan çıksa şu Memlüklerde çok iyi olur. Tam istediğimiz şey olur. Bunlar mesela ayrı bir ülke olsa, şunlar ayrı bir ülke, şurada 5-6 tane ayrı ülke olsa hepsini tek tek hemen böl, parçala, yönet yapabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Abone olursanız büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ben Chiper. Kendinize iyi bakın. Bay bay.